Sonunda artık kamera karşısına geçebildim. Büyük ihtimal videonun başında izleyeceksiniz. O çektiğim kısım düne aitti. Bugün. Çok güzel bir açıkladım bakın. Çok güzel bir açıklama. Neyse, bugün birkaç işlerim vardı. Onlara baktım. Kısaca bir özet geçeyim hemen. Tabii kahvaltıyı, işte uyanmamı falan vesaire bunları pas geçiyorum. Çünkü <laughs> artık bunların hiçbir esprisi kalmadı. Bütün hepimizin yaptığı şeyler. O yüzden ondan farklı olarak bugün birkaç bilgisayarda işim vardı. Onlara baktım. İşte annemin sayfası için birkaç çekim yaptık annemle birlikte. Daha sonrasında e-maillere baktım. E-maillerde bir şeyler vardı böyle. Zaten gereksiz 15 tane kaç? 15 bine yakın falan şey var. E-mail var bende ve hepsi gereksiz. Onları işte boşaltmaya çalışıyorum ama nasıl oluyor bilmiyorum. Her seferinde bu gereksiz reklamların birçoğu spam kutusuna gitmesine rağmen ben hiç gerekli maillerimi göremiyorum. Bunun bir acilen çaresini bulmam lazım. Başka bir e-mail hesabı da açmak istemiyorum. Çünkü e-mail hesabımı bundan kaç sene önce volkanzdin@gmail.com diye açmıştım. O yüzden de değiştirmek istemiyorum. Ama 15.000 tane mail çok fazla. Sadece 15.000'le de değil. Benim bir tane daha mail hesabım var. Onu sadece kişisel şeyim diye kullanıyorum. Onda bile sadece 8.000 tane mail var. Ve bütün hepsi böyle sosyal medya ile ilgili falan geliyor çoğunluklu olarak ama artık onları da engelledim. Sosyal medyadan falan da gelmiyor. Sadece bu bildirim şeylerinden geliyor galiba sosyal medyada. Yani genellikle sosyal medya reklamları gelirdi. Şimdi sosyal medyadaki bildirim şeyleri e-postama geliyor direkt ve bundan çok rahatsızım. Nasıl iptal edileceğini tam öğrenememiştim. Şu an öğrendim. Şimdi de üşeniyorum. O yüzden bilmiyorum. Onun bir çaresine bakmam lazım. Onunla uğraşıyorum kaç saattir. Daha sonrasında Ezgi ile Skype'tan konuştuk işte. Şimdi de ne yapacağım? Duşa gireceğim artık. Duşa girmemin zamanı geldi. Tam tamına aslında çok değil, bir gün. Daha bir gün önce duşa girdim. Evet, saçlarım ve patates gibi şu an. Neden böyle bilmiyorum. Ve burada ne var? Un.
Neden un? Çünkü unla uğraştım. <laughs> Babam ekmek yapıyordu. Un değil galiba, pislik bilmiyorum. Sinirlerim bozuldu şu an, pisim yani. Bir gündür pisim. Normalde 2 günde bir giriyorum çünkü bunu neden söylüyorum bilmiyorum ama normal duşa 2 günde bir giriyorum çünkü saçlarımın yağlanmaya ihtiyacı var. Her gün yıkadığımda bu sefer saçım her güne alışıyor ve saçlarım şu an ekstra bir uzun olduğu için bana göre saçlarım yağlanıyor. Hızlı yağlanıyor. Ve saçın yağ ihtiyacı olduğu için bir gün bekletme süresi olarak özellikle evdeysem bunu yapıyorum. Yağlandır, yani yağlı bırakıyorum. Şu an zaten patates gibi, neden böyle bilmiyorum. Büyük ihtimal saçımla hem böyle oynuyorum hem de taç takıyorum. Böyle önüme gelmesin diye. Bir şeylerle uğraşırken falan. Bilmiyorum yani. Duşa girmem lazım. Onun öncesinde yüz maskesi yapacağım. <laughs> Yüz maskesi yapacağım. Bentonit'in bir tane kilini yapmıştım. Hemen size göstereceğim. Bir dakika. Bentonit kil maskesi yapmıştım. Kutu çok bağımsız başka bir kil maskesi vardı. Sonra ben Bentonit değil mi? Doğru söylüyorum. Bentonit. Bentonit kili diye bir şey varmış. İşte magmanın oradan mı çıkıyormuş, neymiş bir şeymiş. Yani aşağılardan çıkıyor. Çok derinliklerden. Toprağın. Oradaki bir kil bu. Bu kili işte ne derler ona? Ben zeytinyağı bir de vazelin çok az. O da yumuşaklık versin diye. Gerçi zeytinyağı da veriyor ama galiba kokusundan dolayı bilmiyorum. Vazelin de kullanıyorum. Onun haricinde bir de şey kullanıyorum. Su. Zaten bunu kullanmasam kil maskesi olmaz büyük ihtimalle. Amma boş yaptım. Böyle bir şey. Bu neye yarıyor? Hemen söyleyeyim. Sizin ölmüş derileriniz, yani burada mesela bazen pul pul derileriniz oluyor ya, bunları gideriyor. Bunları giderdiği gibi de cildi yeniliyor. Yenileme özelliği var. Bir de akneleri kuru, ya akne oluyor evet. Benim aknem yok ama daha çok sivilce çıkıyor böyle küçük çaplı. Oradaki yerleri şey yapıyor işte. Kurutuyor, yeniliyor. Normalde cilt maskelerini dehşet severim. Ama hiçbirinin bir yararı yok. Maalesef ki yok. Ve zaten öyle aman aman bir şey kullanmıyorum deyip şimdi 5 milyon tane ürün göster. <laughs> Neyse. Bu arada şuradaki şey bebek. Yani eğer videoda görüp de Volkan o ne falan derseniz bebek. Annemin yaptığı. Neyse. Bir de bunu kullanıyorum. Bu da Clean Rose yazıyor. Gülün adı diye bir şey. Gülün adı. Neyse, bu slogan yaratmaya çalışmış galiba bu marka kendisine. Bu da ne işe yarıyor hemen söyleyeyim. Kırışıklık giderici, sıkılaştırıcı formül diyor. Tabii bunlar biraz yaşlı işi. Ben daha 18, daha doğrusu 19 yaşıma basacağım için benim pek onluk bir kısmım yok. Şey yapıyor sadece bana etkisi.
Karma bir yüzüm olduğu için bunu yaptıktan sonra genellikle biraz kuru oluyor yüzüm. Onu da yaptıktan sonra eşitleniyor. En azından biraz daha yağlı, yani çok yağlı değil ama vücudun ihtiyacı duyduğu yağ kavuşuyor bunu sürdükten sonra. Bunu da övebilirim. Bana sponsor olun. Çünkü sizi bulamıyorum. Senden satın almak istiyorum ama artık bilen biri varsa yoruma yazar. Böyle de bir beauty influencer olma yolunda gidiyorum. Umarım sonum hayırlı olur. Bilmiyorum artık. Böyle boş yaptım çünkü sizinle biraz sohbet etmek istedim. Şimdi duşa girmem lazım. Bunu yapacağım. Bunu yaparken acaba çekmeli miyim? Neyse çekeyim bir göstereyim size. Bir de göstereyim, değil mi? Göstermeden olmaz. Şimdi tuvalete <laughs> geldik. Neden buradayız bilmiyorum. Şimdi bunu böyle fıs fıs yapacağım işte. Ne oluyor? Yüzümü sıvıya kavuşturacağım yani. Daha sonrasında maske süreceğim şimdi. Bunu böyle sıkıyorum. Sıktım. Kapattım. Koydum. Şimdi yüzüme ovuşturuyorum. Dağıtıyorum yani suyu. Şu an görmeniz imkansız zaten. Yüzüm bayağı bir sıvı içinde. Sonra bunu açılmıyor. Açıldı. Bunu açıyorum. Böyle alıyorum. Sonra bunu böyle bir güzel sürmeye başlıyorum. Şimdi bitti. Bunu böyle sürdükten sonra bütün yüzüme iyice sürüyorum. Hatta o kadar iyi sürmüşüm ki kaşlarım bile şu an şey oldu. Kil maskesi. Daha sonrasında bu 20-25 dakika bekleyecek. En maksimum 25. Zaten direkt kuruyor. Ondan sonra yüzümü yıkayacağım. Ama tavsiyem sıcak su değil. Buz gibi de su değil. Ama soğuk suda yıkarsanız daha iyi olur. Yoksa yüzünüz kırışmaz falanlar filanlar benim araştırdığım şeylere göre. Neden olmasın? Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben bunu 20-25 dakika kurutacağım. Daha sonrasında duşa gireceğim. O yüzden kamerayı açana kadar şimdilik bay bay. Duştan çıktım bir 15 dakika önce. Şimdi tabii ki de mutfaktayım çünkü yemek yiyeceğim. Neden olmasın? 3 saatte bir yemek yiyen varlık kimdir? Ben bunu en iyi Ezgi bilir çünkü tam bir aç kurtum. Sürekli yemek yiyorum ama sürekli. O yüzden tekrar yemek yapacağım şimdi. Daha doğrusu salata yapacağım. Ve yarın sokağa çıkma yasağı bitiyor. Artık bütün herkes böyle free bir şekilde dışarı çıkabiliyor. Büyük ihtimal şeyler de açılacak. Açılmıştır da zaten bu işte fast food yerleri, sushi restoranları falan filan. Canım deli gibi sushi çekiyor. Fast food yemek istiyorum. Bir iki kez yiyeyim de yani haftanın her günü yemeği falan planlıyorum ben.
Bilmiyorum. Canım çok çekiyor. Özellikle böyle McDonald's. Sushi bayağıdır yemiyorum. McDonald's da bayağıdır yemiyorum. Yani bu karantina olmadan yaklaşık bir abartmayayım ama 4-5 aydır yemiyorumdur. Zaten bu koronadan dolayı ve ondan öncesini de hesaba katarsak 4-5 aydır yemiyorum ve canım deli gibi çekiyor. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Bugün son salatımı yiyeceğim. Daha sonrasında fast food yemeyi planlıyorum ama bakacağız duruma göre. Bu arada haber izliyorum. Büyük ki de bu yağmurlu havada dışarı çıkacağımı düşünmediniz. Şansımıza hava çok kötü. Bugün birçok insan bence evden dışarı çıkmadı. Cidden kuaföre gitmem lazım. Çünkü saçlarım dehşet kötü duruyor. Dehşet. Bakar mısın? Bir de benim kafamın arkası düz. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama bildiğiniz şurası dümdüz. <laughs> Çok sinir. Bunu ben bundan birkaç ay önce kuaföre, birkaç ay dediğim de bayağı oluyor yani bir seneye yakın oluyordur kuaföre gideli. Ya bir sene diye abartmayın da bir 8-9 ay oluyordur rahat. O zaman gittiğimde bana berber şey demişti. Kafanın arkası düz demişti. Ben nasıl yani falan dedim. Sonra cidden bir elim kafamın arkası düz. Yani bunca sene daha o zaman anlamıştım kafamın arkasının düz olduğunu. Anneme söyledim. <laughs> Bana diyor ki ben sana çok iyi baktım diyor. Öyle bir ihtimal yok diyor. Sen kesin bir şey yapmışsındır falan. Dedim de ben kafama ne yapayım? Kafama ben ne yapabilirim düz olması için yani? Kafam burası dümdüz. O yüzden böyle saçım uzunken daha da kötü duruyor. Kestirmem lazım. Bunu her videoda söylüyorum ama hala bir kestiremedim. Şu koronadan dolayı falan böyle bir tilt kaptım. Bilmiyorum, gidin gitmeyin falan filan diyorlar ya. Ama en son canıma tak edecek ve gideceğim. Video bu kadardı. Şimdi bu videoyu kapatmam gerekiyor artık. Çünkü editleyip bunu da atmak istiyorum. Bugüne yetiştirmeyeceğim. Bugün zaten atacağım bunu. Pazartesi bugün. Bunu da söyleyeyim. <laughs> Zaten videoda öğreneceksiniz. Böylelikle de karantina günlükleri serimizi bitirmiş oluyoruz. Umarım başka karantina günlüğü tarzında bir şey çekmem. Çünkü artık karantina karantina bıktım. Bugün zaten karantina bitti diye biliyorum. Umarım tekrardan böyle bir şey başlamaz. Öyle yani. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika saçım ya. Saçım çok kötü duruyor.